Merhaba Televole.
Evet, inanılmaz bir restoranta geldik, balık restorantına. Şu anda Selim Paşa'dayız. Evet, sesim şu anda çıkabilir. Şu anda Erkan Bey kadrajı girdi, ben kadrajı girdim. Lütfen şu hanımefendi de çeker misiniz? Evet, Burcu Hanım da siz kendinizi çekmeyin. Evet, beyefendi burada.
Evet, 14 çeşit.
Mekanın sahibi, beyefendi mekanın sahibi sizsiniz.
Evet, işletmenin ilk 50 yıllık bir işletmenin ikinci kuşak işletmecisiyiz.
Maşallah.
Türkiye'nin en iyi, en ilginç deniz ürünleri restorantındasınız.
İsmi ne peki beyefendi?
Sofran Balık'tayız şu an, Selim Paşa'dayız.
Sofran Bey, evet. Bugün, bugün tadıma geldik Erkan Bey'le. Her şey beyefendiden <laughs> tadıma. Bugün ben de şöyle beyefendi yanında çekiyorum.
Ö- ö- önümüzde gördüğümüz önümüzde gördüğümüz lezzetlerin tadını gösterebilirim size.
Bugün bu nedir beyefendi bu?
Havyar tarama ve deniz mahsulleri carpaccio ile bir start vereceğiz.
Oo bakın görüyor musun? Carpaccio. Bu da bu dedi beyefendi.
Den- e, bu havyar tarama.
Havyar tarafı. Neyin havyarı beyefendi?
Evet, mısır ek- özel bir bütün balıkların en güzel havyarları toplanıp tuzlanıyor ve onlar mısır ekmeklerinizin üzerine deniz mahsulleri carpaccio ile birlikte bir eşlik edip bir bruschetta hazırlanıyor.
Şunun ufacık üstünde bir şey. O nedir beyefendi?
O ki o çok değerli olan siyah havyardır.
O şeyden geliyor bu.
Beluga.
Nereden geliyor beyefendi?
Evet efendim beluga geliyor. İran'da.
İran'dan mı?
Beluga.
Aa, gördünüz mü? Hafıza, hanımefendi bak burada beyefendi bir şey anlatıyor. Siz orada aşağılarda bir şey yapıyorsunuz yani.
Beluga havyarı demek istemiştim.
E, bir test eder misiniz lütfen? Bir test lütfen hanımefendi bir bakın. Öyle alınmaz havyar.
Bıçak yok.
Bıçakla alınır hanımefendi. Bizi rezil etmeyin burada lütfen. Yani burada bir şeyimiz var. Bizi bütün şey yaptınız. Beyefendi kolay gelsin. Hasta mı var beyefendi?
Merhabalar. Hoş geldin.
Doktorlar da burada. <laughs> Biraz sonra ameliyata girecek. Evet buyurun hanımefendi. Bakın ekmek şeyde alın bir parça. Hanımefendi bir parça ekmeğinizden de alın öyle sürün. Değil mi beyefendi?
Şöyle aslında hanımefendinin yanına bırakalım onu.
Ha bırakalım mı?
Evet bırakalım. İkisini birlikte ekmeğin üzerine sürecek.
Ha buyurun o zaman.
Daha keyifli olacak.
Buyurun.
Bol bol sürün. Küçük değil büyük parça olarak.
Büyük şey o rejimde beyefendi o yüzden utanıyor.
As aslında rejime destektir efendim.
Evet.
Hiç
Evet hiçbir şey yapmaz değil mi beyefendi? İsim neydi beyefendi?
hiç Hüseyin benim ismim.
Hüseyin Bey.
Şöyle deniyorum.
Hanımefendi şöyle kamera bakarak bir deneyin. Biz burada şey gibi. Evet hanımefendi şu anda bakalım şimdi damak tadı ilk önce yoğuruyor.
Müthiş.
Sallamayın hanımefendi.
Müthiş.
Geçen diyoruz ki efendim
Sesi açmayı unutmuş. Sesi açmayı unutmuş.
Mısır ekmeği harika olmuş.
O zaman salata bilgisi alalım mı?
ben ben ben
Vereyim mi bilgisini?
Evet evet lütfen.
ha verin ben de korktum bir anda ben vereceğim diye.
Evet, evet.
Onu bir
Buyurun
O, on-
dinleyelim.
beyefendi.
14 çeşit elle kırma yeşil bitkilerin içinde olduğu turp ile pancarın erik ekşisiyle ezine peynirin birbiriyle harmanlanıp içerisinde 3 özel üzümün bulunduğu soframın 50 yıllık harika bir salatası var. Ortaya hazırlamamı ister misiniz?
Tekerleme olur bundan.
İster misiniz hanımefendi?
Tabii ki isteriz.
Evet, o zaman.
Tabii tabii alalım.
İster misiniz? Hanımefendi bak şey ister misiniz derken insanlara da döneceksiniz yani.
Pardon.
Abi siz sabit şey, bu şey kamerası değil ki.
İnsanlar benim.
Evet.
Hanımefendi yani. Buyurun.
Evet, bir, bir sorum daha var. Lipsoz, iskorpit ve kırlangıç balığın Kemik suyundan, soframın 50 yıllık çorbasından birer ikişer kaşık içmek ister misiniz? Ve kalkan ciğerinden pate ile birlikte tarama limonda pişmiş harika bir sardalyayla bir İspanyol bruschettası eşlik edecek.
O zaman balık yemeyelim.
Evet, balık yemeyelim. Bunları test edelim ya beyefendi.
Karışık yiyelim. Buna zaten balık yani.
Aynen.
Tabii balık yiyemeyiz. Biz bunu bak neler yapıyor.
Balık yemeyelim, eee, tadımla devam edelim.
Havalara havalara çıkıyor. Tövbe tövbe estağfurullah. Ha siz de sen yılların gurmesi yani şey yapmayın onda şey yani hanımefendi bu kadar da lütfen.
Ben de sektörden sayılırım yani ucundan da olsa lütfen.
Ben size geleyim mi?
Biz de yıllarca bu işi yaptık.
Takip edeyim mi?
Siz gelmeyin biz geleceğiz size. Siz keyif yapın.
Ha biz oturalım. Yok mekanda bakalım diyor.
Oturun keyif yapın.
Şuraya şey.
Tabii mekan çekelim.
Buyurun hanımefendi. Hoş geldiniz hanımefendi. Sizi de çekeyim mi? Gel. Buyurun. Şöyle mekanda bakalım lütfen. Lütfen.
Tamam çekiyorum.
Ama sizi tebrik konuşabilirsiniz bu arada.
Konuşabiliyor
Tabii hanımefendi yani konuşun yani kendinizi kasmayın yani konuşabilirsiniz. Manzaraya tekrar şöyle gelin hanımefendi.
Tabii.
Evet burası bir daha söyleyelim. Neydi hanımefendi burası ismi?
Sofran balık.
Hanımefendi mekan bunun ismi ne yani?
Selim Paşa.
Çok güzel çekiyorsunuz aferin. Takip edin hanımefendi gelin mekana bakın. Şeyi nasıl buldunuz hanımefendi?
Ambiyans çok iyi.
Ambiyans güzel değil mi?
Bak ünlüler de geliyormuş buraya.
Vallahi. Bakın aa, kimler gelmiş? Arzu Hanan, Erkan.
Ya maz.
Aa bak orada Demet Evgar var.
Bak bak.
Kim var?
Magazinsel olaylar var burada.
Bir daha oradan görüyorum.
<laughs> İbrahim Çelikol.
Kim var? Bak Sultan var arkanızda. Aa. Alçıtepe, Kirte. Bak ne diyor? Cabernet Sauvignon. Ben Fransa'da hanımefendi bunun eğitimini aldım.
Hı. Eminim.
Aa, niye inanmıyorsunuz ki? Evet. Bir balkona mı çıkın dedi, bir şey dedi.
Dur bak ben. Ben de göründüm.
Neredesiniz? Ha gözlüklü mü sen göstermek için neler yapıyorsun diyor.
Göründüm. Hayatta kaçırmadım. Bak Tansu Çiller de geldi.
Aa, bunları, bunları tanıyor musun?
Çeşitli hayvanlar.
Kim mesela bu hanımefendi?
Bu deniz atı.
Bu? Aa, abi de bilmiyor.
Nereden biz onu?
Mavi yengeç.
Mavi mi? E, Kırmızı olmuş beyefendi bu.
Ee, rengi döndü.
Rengi dönmüş.
Dura dura be.
dura dura rengi dönmüş. Evet gelin balkonda bakalım hanımefendi. Yıllar ne çabuk geçiyor. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet
Röportaj yapmışım Necat Baba'yla. Aa bak şeyde burada Bartolomos amca da gelmiş. Fener Rum Patriği. Vay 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 vay. Aa bak Mehmet Ali evliyken. Görüyor musunuz? Daha ayrılmamışken.
Çok magazinsel oldu.
Evet.
Ha.
Herkes kimse her şey var. Herkes var. Hanımefendi. Beni şuradan da şöyle bir bakalım. Masamıza doğru gidiyoruz hanımefendi.
Gidelim.
Ama hanımefendi biz şimdi gelmeden biz yani bu büyük bir terbiyesizlik yani bu sizin yaptığınız hanımefendi büyük bir terbiyesizlik masanın adabına uymaz.
Sizi bekliyordum.
Büyükler gelmeden bu içilmez hanımefendi.
İşte kadehi elime aldım, sizi bekliyordum cheers yapmak için.
Soğuk meze tepsiniz geldi.
Aa, abi, hanımefendi şeyler geldi. Aa bak şş, nasıl sevindi.
Evet. Evet. Çok tatlı, çok lezzetli, birbirinden güzel soğuk mezelerin tatlarını size hepsini anlatacağım efendim.
Ma Buyurun.
Evet, şöyle gelelim efendim. Türkiye'nin en iyi, en lezzetli lakerdasını yiyebilirsiniz. Denizlerin en değerli deniz kereviti söğüş zeytinyağı limonla hazırlanır. Kalamar karides, ahtapot, yengeç bacağı ve benzeri türedeki deniz canlılarından turşulama modeli deniz mahsulleri salatası. 14 çeşit Ege otu, soğan ve sarımsakla kavrulup taze çilek ve yoğurtla birlikte sunulan güzel bir sıcak ot kavurma.
Jumbo karides söğüş yiyebilirsiniz. Orkinos'tan balık pastırması, tuzda pişmiş somon marin, isli, fümelenmiş tatlar seviyorsanız fümelenmiş uskumru, aside edilmiş eşkina marin üzerinde ince bir hardal sosu, ballı hardallı uskumru marin, yerli ince çimçim karideslerden zeytinyağı limonla söğüş yiyebilirsiniz arzu ediyorsanız. Şimdi masanıza Peruluların en sevilen lezzeti olan tülden ince kesilmiş eşkina balığı lime, limon ve narenciye ile birlikte bir asidasyondan geçerek masanıza servis edilecek olan harika bir Peru lezzeti ceviche'nin tadına da bakacağız.
Beyefendi asit derken aside mi yatırıyorsunuz yani?
Gerçekten aside yatıyor. Asidasyonla pişen harika ürünler yiyeceğiz.
Sakata gelmeyelim beyefendi Allah korusun.
Ha- e, pişir, pişirme tekniklerinden biridir asidasyon. Nasıl ki tuzda tekniği vardır, buharda tekniği varsa tekniklerden biri de asitte pişmiştir.
Ay, Siz bana ne dediniz?
Cahil. Cahille sohbeti kesmek lazım. Asit deyince adam herhalde aside yatırmıyor. Saf aside.
Ben o kadar gerizekalı bir insan mıyım abi?
Estağfurullah.
<laughs> Buyurun Erkan Bey.
Evet. Soğuklardan şimdi tercihimiz.
Hidrolik asit.
Öyle zannettim.
Sıcak ot gelsin mi? Tamam.
Ostan bir de şu börülceden olsun.
Deniz bölgesi sarımsak olsun mu?
Tamam o kadar.
Başka bir arzunuz var mı?
Ben kavun istiyorum, beyaz peynir.
Kavun güzel e, beyaz peynir, beyaz peynire eşlik eder misiniz?
Kroyum ben. O kadar adam şey anlattı.
Ben beyaz peynir almayacağım.
Erkan abi.
Adam denmez beyefendi denir.
Kavun okey.
Ben aside yatırılmış beyaz peynir.
Bal gibi de kavun geliyor. Ama güzel lezzetler hazır olun geliyorum birazdan.
Peki beyefendi.
Afiyet olsun.
Bak yine o aşağıda bir şeyler yapıyor. Hanımefendi siz niye dinlemiyorsunuz? Burada briefing veriyor beyefendi.
Yani ben de kendimce bir influencer olarak burayı etiketliyorum kendi instaşımda.
Kaç takipçiniz var?
İşte kendimce yeterli miktarda.
100 kişi var influencer diyorsunuz yani ben böyle bir şey görmedim ya. Allah'ım ya. Vay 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 vay. Özel asit asitlik sar asit. <laughs> Ay Allah.
O, o meşhur salata. 14 çeşit Ege otu var içerisinde. Soğan ve sarımsak kesinlikle yok. Turp ve pancarla birlikte erik ekşisiyle birlikte hazırlanan ezine peynirine dahil olduğu tatlı ekşi süper bir salata yiyeceksiniz.
Yeterli mi?
Yeter beyefendi.
Ayakta kaldım Taner'cim.
Artık şimdi bak çekim yapmayacaktım. Dediniz şimdi yemek yemeyeceğim hep çekim yapacağım.
Adamı niye dürttünüz ya?
Beyefendi bu arada maskeleri niye çıkarmadınız? Şimdi in- insanlar, izleyiciler merak edecek.
Hijyen açısından biz işletme kuralı olarak devam ediyoruz.
Kaç seneden beri?
Pandemi baş.
1850'den beri.
50 yıldır.
<laughs> 50 yıldır. Erkan Bey hep kendiniz yiyorsunuz. Biraz da bize servis eder misiniz lütfen?
Buyurun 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 ben.
Ben çekim yapıyorum şimdi bakacağım.
Sen bir otursan
Ben ayakta.
yiyebileceksin de.
Evet efendim o zaman şöyle hoş geldiniz diyelim.
Çok güzel.
Bak bu
Buyurun. Buyurun Erkan Bey.
25 çeşit otu kaçırmam.
Hoş geldiniz.
Afiyet olsun. Ben kullanmıyorum biliyorsunuz.
Erkan Bey araba kullandığı için şey kullanmıyor. Alkol kullanmıyor. Influencer'a bak nasıl içiyor yemin ederim ha.
Influencer. Influencer
Influencer. <laughs> Utanmayın hanımefendi.
Yalnız yediğimi saymazsanız ve içtiğimi.
Hanımefendi buraya gelmeden
Aa, bu, bu çekimlerin özelliği o.
Bir de o kadar girmesek.
Dibine kadar giriyor olması.
hanımefendi geniş açı çekiyoruz. Balık gözü. Geniş açı bu.
Ben de çok geniş çıkıyorum o yüzden.
Efendim Erkan Bey? Bir şey dediniz.
Gel gel daha gidelim.
Erkan Bey'le en son biliyorsunuz Malta'ya gitmiştik.
Hı.
Malta'dan beri tabii arada görüştük de çekim daha yine yeni yapıyoruz. Ben bu şey şey olmuş ama şey beyefendi. Elimle aldım.
Afiyet olsun. Bir şey olmaz.
Bu arada uçağa ne oldu beyefendi?
Oldu oldu.
Ha geldi değil mi? Ka- kaç ay kaldı orada?
Hazır. Üç ay kaldı.
Come on board. O zaman yine
Welcome. Good morning, eh, Tango Charlie Delta Oscar Uniform. Siamo la coppia più bella del mondo.
Kalkış izni aldık ve kalkıyoruz.
Good morning, Tango Charlie Delta Oscar Uniform. Climbing level 3000 Oscar Uniform.
Ay Allah dur şöyle geleyim Erkan Bey yer değiştireyim.
Uçakta oturmadığınız koltuk kalmadı diyor.
Şöyle her tarafı dolaşacağım yolcularımız. Malta Havalimanı'na iniş için. Alın size Malta. Vay vay vay. İyi. İyi. İndik mi? Yerde miyiz şu anda? Çok sıcak değil mi hava?
Çok sıcak abi. Bak yemin ediyorum fazla almışız yani şu an.
Şimdi biz tam neredeyiz Erkan Bey?
Biz şu bamya.
Efendim olaylar olaylar olaylar. Gelirken ne olmuş biliyor musunuz? Kuş çarpmış bize. Bak bakayım. Nereye çarpmış?
Ka kanları görüyor musun?
Kanada.
Kan, gö- kan izi. Kanatta. Bak hasar şurada. Şurası.
Hasarlı yani. Abi o ben de kuş hissetmedim.
Ben hiç hissetmedim. Sen hissettin mi kuşu? Ama hissedemeyiz ki zaten onu yani.
O kuş bence şey kuş nerede çarpmış?
Kuşun da ne işi var orada? O kadar yukarıda.
Çünkü acaba şeyde Hay hay biz kalkışta martılar vardı şeyde.
İnerken mi acaba?
Ee, pistte.
Ha, o zaman
Acaba orada Videolara bakıyordum çektiğim görüntülere. Hani uçağımıza şey çarptı ya. Söyle bakayım. Martı. Bakın nerede tam kalkışta çarpmış. Bakın. Ben onu yayında vereceğim bakmayın siz. <laughs> Tam kalkışta çarpmış. Yani biz beyefendi yani kuş bize çarpmış da yani iki buçuk saat
Kuş mu bize çarpmış biz mi acaba?
Good morning, Tango Charlie Delta Oscar Uniform.
biz öyle uçmuşuz. Yani Allah korusun Erkan Bey. Her an bir şey olabilirmiş yani Erkan Bey.
Ama sağ salim inmişiz.
Evet.
Havacılık kuralları gereği
Evet.
uçağı bırakmak zorunda kaldık.
Şimdi o zaman yeni bir yolculuğumuz var değil mi? Vay vay.
Ha, alın, alın elinize, alın böyle.
Evet, kalka, kalkan ciğerinden pate ile birlikte tarama limonda pişmiş harika bir sardalyayla bir İspanyol bruschettası eşlik edecek başlangıçta bize efendim. Birer tane parmaklarınızla damaklarınızı afiyetle Evet, ellerinizle özür dilerim.
Parmağımla mı?
Ya ne kadar profesyonel oldum görüyor musun?
Bir lokma atın ağzınıza efendim.
Hat yapıştır.
Bakıyorum tadına.
Acı da hafif. Çok iyi.
Hmm. Ay bu efsane.
Ben buna bayılıyorum yani çok iyi.
Hmm, hmm, hmm.
Hmm, hmm, hmm.
Ben sen ye.
No.
Man- manzaramız da çok iyi.
Kendi çekti öyle beni de.
Gülşen nasıl?
Yine görün. Peynirim de geldi bakın. Pe Aa, bak o da alıştı bak influencer nasıl çekiyor. Erkan Bey bize hiç uyum sağlamıyorsunuz yani. Hani bir
Ya ben açım yemek yemeye geldim.
ama beyefendi yani
Siz burada çekim yapıyorsunuz
Yine
biz bakın.
ya.
na- ne nasıl olduysa bu şeye düştük.
Kimin sayesinde?
Benim.
Ne?
Kaşındım. Malta'dan girdi adam ya.
Şey olmasın diye.
Ama beyefendi hani Malta'yı da hatırlatmak zorundaydım yani.
İ- İkinci Malta seyahatine kadar.
Orada uçağımız hep soruyorlar. Hay uçak ne oldu, ne etti, başına ne geldi, bir şey oldu mu? Allah korusun eşiniz ölüyorduk.
Suç yaptı.
Gülşah Hanım.
Ya. Çok üzüldüm.
Çok.
Tüm havanızda gidip THY ile geri döndünüz.
Ay Allah. Evet şimdi tekrar şey yapacağız hanımefendi. Şöyle bitirin. Nasıl bitirin biliyor musun?
Bir mola verebiliyor muyuz?
Hayır vermeyin.
Vermeyelim.
Şöyle zoom girin bir şeye. Bir şeyin içine zoom girin böyle kamerayla.
Kavuna giriyorum.
Yani gerçekten kavuna girme.
Girin hanımefendi. Girin orada şimdi durdurun hanımefendi.
Özür dilerim.
Aa, vay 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 vay. Vay vay vay. Bir şey göremiyorum ben.
Tülden ince kesilmiş eşkina balığı lime, limon ve narenciye ile birlikte mutfakta 4 dakika çok ince bir asidasyondan geçti. Siz diğer mezelerinizi oyalarken bir 4 dakikada masanızda bir asidasyon süresi geçecek. 4 dakika sonra bizler size o etrafta gördüğünüz o siyah tüllerde kurutulmuş reyhanlardır. Çatal ve bıçağımızla onları rol yapıp size servis edeceğimiz Peru'nun e, sabah kahvaltı, öğlen, akşam yemeği öncesi herkesin en severek yediği ceviche'nin tadına bakacağız.
Vay.
Peru.
Güzel.
Pe- Pe- Peru mu?
Güzel sunum.
Perular mı geliyor?
Peru.
Ha Peru. <laughs> Peru. Dur. Hanımefendi sakın çıkmayın.
Elinize sağlık.
Şimdi
4 dakika, 4 dakika sonra görüşmek üzere.
Tamam.
be, yemiyoruz değil mi şimdi?
Yeme yeme.
Ha, ben
Yemeği
Şu an
ekmeğimi banacaktım ona.
yok.
Yüzüne asit gelecek sonra.
Ha banmıyor mu? Dokunma. Allah'ım ya.
Yok şu an biraz bekliyoruz. Dokunmak yok.
Verin bakalım ne influencer ne anlamış. Verin kam şeyi kamerayı.
Asidi de olacak. Bu şeyden ince, tülden ince kesilmiş eşkina balığıyla. Bu arada eşkina balığının be- kafasında bir tane böyle bir küçük beyaz bir taş gibi bir şey var. Onu böyle suya bırakıp eğer içersen bir şey çok iyi geliyor ama
Böbreklerdeki taşı şey. Hanımefendi yani yanlış bilgi veriyorsunuz bakın.
çok yakın girmez. Yemek yiyorum ya o kadar yakın girmesek.
Re-
Pardon.
Bir şey iyi geliyor dedi.
Reyhan bu da.
Şimdi biraz sonra
Buyurun Erkan Bey.
Bir şey iyi geliyor dedi yani.
E, ya bir şey böbrekleri mi?
Ama ne oldu söylemedi.
Arkadaşıma sorar mısın ne anlamış, ne dolayacakmış diye. Lütfen sorar mısınız Gülşah Hanım'a?
Bu dört dakika sonra asidite olacak ya. Sonra dedi ki bu reyhanları alacağız dedi. Böyle dolayacağız dolayacağız dedi. Yiyeceksiniz dedi.
3 dakikası kaldı.
<laughs> Erkan, Erkan Bey de kronometre tutuyor orada.
başlıyoruz o zaman.
Vay vay. Ama Gülşah Hanım bu arada sizi tebrik ediyorum. İnanılmaz çekim yapıyorsunuz.
Çok iyi değil mi?
Vallahi tebrik ediyorum sizi.
Ne demek?
Aa.
Açılışı kim yapmak ister?
Taner Bey yapsın.
Kim yapsın? Taner Bey yapsın.
Ben mi yapayım?
Tabii ki.
Peki beyefendi.
Gurme aramızdaki tek gurme o.
Gurme.
Afiyetle tadına bakabilirsiniz. Tek lokma yapınız.
Tek, tek lokma mı?
Tek.
Ayağa kalkıp mı şey yapayım?
Tekten bir götür bakayım nasıl götürüyorsun.
Gülşah Hanım. Şöyle yapayım da ayıp olmasın.
Nasıl?
Bu arada o balığın taşı böbrek
Heh.
Evet.
taşına ve kuma iyi geliyor.
Cahil influencer.
Demiştim ben bir şey iyi geliyor diye. Tam böbrek diyecektim.
bir şeye bir şey.
Kestiniz yayını. Tabii ki biliyorum neye iyi geldiğini.
Yani
Ama ben onu zaten baştan size söyledim ama beni dinlememişsiniz. Böbrek dedim ben hanımefendi.
Dedi. Evet.
Bütün elimde telefon bak. 100 takipçisi var abi. 100 takipçisi şey, ha bir insanları şey yapıyor beyefendi.
Tamam. Az ama öz.
Diyor ki
Söyler misin kaç takipçin olduğunu?
Az, az ama öz takipçim var.
Beyefendi diyor ki ben de bütün restoranlara gidiyor. Ben diyor büyük gurmeyim diyor. İyi içiyor para vermeden gidiyor beyefendi. <laughs> Abi o gidiyor ben değil oraya diyorum. Hanımefendi beni çekmeyeceksiniz oraya çekeceksiniz.
Afiyet olsun size.
Sağ olun beyefendi.
Nasıl beğendiniz mi?
İnanılmaz beyefendi.
Bildiğin içinde <laughs> balık oynuyor.
Bakayım.
Yalnız tekte at dedi onu.
Evet kestemedi. Bütün değerleri gitti şimdi.
Miko.
Ne?
Miko.
Miko mu? Miko ne hanımefendi?
Gü- Güno gibi bir şey. Mükemmel yani.
Bu yeni nesil influencer.
Miko. 20 yaşındaki insanların kullandığı diller var ya. Miko, Güno, Aşko.
Miko mu diyorlar? Miko mu diyorlar?
Baby aşko.
Miko. Mişo.
Annen iyi bilir.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Hadi Miko'cum. <laughs> Ay ay.
Öyle Miko değil.
Ha.
Miko,
Mükemmel yani.
Ha.
Miko.
Miko yani.
Miko tamam.
Miko değil o.
Mi değil, mi değil.
Miço değil yani.
Mü.
Müyle ha.
Miko.
Mi değil, mü.
Ben de Miço anladım Miço. Bunu bir sileyim şuradan yine.
Ya temiz benim kameram. Neden sürekli eziyorsun?
Par, bunu par, hanımefendi parmağınızı buraya da- nasıl çekim yapıyorsunuz anlamadım yani. Bakın şu anda canlandı. Influencer yine aldı şeyini. Telefonun eline. Kaç takipçim vardı? Ayıp olmasın söyle onu da.
Yukarı yuvarlarsak 1500.
Allah bereket versin çok iyi ya. 1500 yani ilk aşama.
Kafi.
Kaç seneden beri? 10 sene oldu mu?
Bayağı emek verdim ya.
<laughs> Yani 10 2012'den beri.
1500'e. Kolay olmadı bu rakamlara ulaşmak.
Ama gerçek.
Ama seçici olduğunu söyle arada siliyorsun.
Ben yalnız hoşuma gitmeyen e, neyse söylemek istemiyorum şimdi yorum yapmayayım.
Evet.
Arkadaşları diyeyim.
Evet.
E, direkt blokluyorum. Ya öyle bir hesap açık ama isteyen takip edemiyor gibi düşün.
Öyle şey. Ha, istiyorsanız buradan şimdi verirsek hiç vermeyelim.
Yok şey yapmayalım oralara girmeyelim.
Vermeyelim. Verdik mi Allah korusun çünkü şeyini.
Şimdi gerek yok. Allah korusun aynen.
Bir anda çoğalır sonra şey yapmayalım hiç.
Yok baş edemeyiz. Sonra bloklamak da günler sürer.
Erkan Bey bir şey diyecek düşünüyor çünkü bak bakıyor bir şey diyecek. Buyurun.
Dinliyorum ben ilgiyle dinliyorum. Hiçbir şey yok.
Ha dinleniyor. Ha ben de bir şey söyleyeceksin zannettim. Ha.
Erkan reklam veriyor oradan bak sofram peçete.
Gerçek.
Anlaşmamız beyefendi anlaşmamız mı var?
Ya- Yakına giriyor.
İyi iyi denk gelmiş hakikaten. ha.
Doğa güzel tut.
Yanlış yapıyorum yani benim salaklığım.
Lan niye yanlış yapasın? Basacağım bırakacağım diyoruz. Olmuyor mu?
Olmuyor. Ben basıyorum olmuyor işte.
Bakayım.
Benim salaklığım işte. Bak işte.
Bak tamam bas bakayım bırak.
Oldu senden ötürü demek.
Ha, çekiyor işte.
<laughs> ben de yapamıyorum.
Şu anda kayıtlıyım biliyorsunuz sizi çektim yani.
Canım arkadaşım gel. Biricik dostum.
yani.
Böyle anlaşıyoruz.
Öyle evet.
Tam oldu.
Oldu mu?
Artık.
Ya.
Sen yıpranma diye dedim.
Tamam sağ ol.
Ay bir çekim hatası vardı da onu şey yapıyordu. Gülşah Hanım e, sürekli parmağınla tutuyor rec tuşuna. Tutmasına gerek yok.
Acıdı.
Bu kadar detaya gerek var mıydı ya?
Evet. Evet. Ay bunu da çektik yani.
Her şeyi veriyor. Her bilgiyi
Ama hanımefendi yani bizde böyle her şey çekilir yani.
Eğer şey çevirirsen kamerayı şey yapacağım ben de bir.
Buyurun. Ne yapacaksınız? Sigara içebilirsiniz bunda.
Yasaklı madde kullanacağım.
<laughs> Ay Allah.
Yasak mı market?
Eğer bir, bir müsaade edersen.
İçebilirsiniz hanımefendi bir şey yok yani.
Evet, 14 çeşit Ege otu soğan ve sarımsakla kavrulup taze çilek ve yoğurtla birlikte sunulduğu harika bir sıcak ot kavurmanın tadına bakacağız. Servis yapalım.
Sağ ol. Harika.
Bu hız güzel değil mi? Böyle devam edeceğim.
Gayet keyifli.
Muhteşem.
Bu yavaşlıkla.
Gayet keyifli.
Aynen.
Yalnız senin hızın hiç iyi değil.
Niye?
Kamerayı çok sallıyorsun.
Ya bak içinde
<laughs> Nasıl sağlıyorum beyefendi?
Bak sürekli bir hareket hali. Kamera az önce oradaydı şimdi buraya geldi.
acı bir şey var.
Oradan oraya geçti.
Beyefendi bakıyorum siz de test etmek istiyor. Bak elim çıktı şu anda. Bak.
Ben görüntüde yemek yemek istemiyorum ya.
Evet. Ondan şey yapıyorsunuz değil mi?
Rahatsızım.
Ya o zaman kapatayım sizi. Durun.
Lütfen bana sansür uygulayabilir misin?
Şöyle kapat. Tamam. Ha uyuyalım şu anda alın. Vallahi yüzünüz gözükmüyor. Şu anda elim gözüküyor sadece.
Bilmiyor. <laughs> o zaman niye beni çekiyorsun?
Vallahi. E, beyefendi test edin diye.
Ağzını çekiyor bir tek.
Hayır hayır hiçbir şey gözükmüyor.
Tamam şimdi yorumunu söyle.
Evet yorumunuzu alalım Erkan Bey.
Müthiş.
Ay Allah'ım ya.
Hemen anlatmaya başlıyorum. İçerisinde kalamar, karides, kırlangıç ve sebzelerle birlikte oluşan Türkiye, Orta Doğu, Avrupa ve hatta Meksika dahil olmak üzere dünya üzerinde yediğiniz ve yiyeceğiniz en iyi deniz mahsulleri takoyu yemeye hazırsanız ellerle harika bir lezzet için sizi davet ediyorum. Buyurun. Afiyet olsun.
Erkan Bey Erkan Bey'i çekmeyin rahatsız oluyor.
Elleri görelim. Taner'cim elleri görelim.
Özellikle yerken çekelim. Bunun en önemli özelliği bu.
Evet. Hadi Taner'cim.
Hadi buyurun.
Ben ne çek?
Beni çekin. Erkan Bey'i çekmeyin.
Bu var ya inanılmaz güzel bir şey ya.
Kalkayım bari ayağa.
Erkan Bey şöyle yapalım mı? Hani böyle
Ya oğlum. Ya biz niye yan yana oturduk bununla ya?
Roman, romantik. Evet.
Sen koyarken aklıma mı geldi Taner?
Beyefendi ben şey yapıyorum. Yiyorum takoyu.
Nişan takosu hadi.
Şapkanızdan gözükmüyor.
Hanımefendi. Taco dağ. Taco dağıldı.
Nasıl bir gurme?
Ama, ama böyle yenir yani kusura bakmayın da hanımefendi.
Tabii.
Usulüne uygun yiyor arkadaşımız.
Yani kusura dur şapkayı şöyle yapayım. Dur çıkarayım hanımefendi.
Ha. Evet. Çok iyi ısırdınız. Bakayım.
Bakın damlıyor bak. Gerçek gurme böyle olur. Bak akması lazım bakın. Bakın.
Çok iyi. Hepsini yiyeceğim ve ben bekleyeceğim.
Erkan Bey çekmeyin diye nasıl yedi bir hafta. Dur Allah aşkına bak.
Eşim, eşim istemiyor.
Komple tek tek seferde yuttu.
Bir durun durun. Hadi.
Yok.
Hay Allah'ım ya.
Yediler Hüseyin.
Nasıl gidiyor? Afiyet olsun.
Muhteşem.
Eline sağlık bu çok güzel. Bu hakikaten çok güzel.
Tamam çıkabilirsiniz.
Hadi tek seferde at.
Tamam siz de şey yapın.
Çekeyim. Tek seferde at çekeyim.
E, her tarafı şey oldu, taco oldu.
Valla var ya. Balık yerine bundan birer tane daha yerim.
Evet, mercan balığından gerçekten yiyebileceğiniz harika bir cipsle birlikte eşlikçi cips geldi.
Şimdi gelince tekrar arabam Tamam, tamam harika olur hocam, harika olur. Seviniriz, seviniriz hocam.
Elle yiyeceğiz. Birer tane atın ağzınıza efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hemen sosu şuraya veriyorum.
Sağ olun, görüşmek üzere, saygılar. Sağ olun.
Siz oradan bir tane hemen elle alın şundan.
Aldım.
Hemen bir tane yiyin efendim.
Hocam. E, tamam. Ben şeyde tabii şey karavanla birlikte gideriz hocam.
Ye artık.
Ben almayacağım ya sağ ol.
E, tamam.
Buna devam.
Karavanla gideriz zaten birlikte.
Ama bence tadına bakın onun.
Bakacağım. Aynen sağ ol.
Atilla Bey.
Bak yine girdi kamerayı adam ya.
Neredesiniz?
Çekim yapıyoruz Atilla Bey.
Bağlı senin paşa.
Ne yapıyorsun lan? Manyak mısın sen?
Siz neredesiniz Atilla Bey?
Ben şu anda Patmos'taydım. Dün e, Kos'a geldim. Bugün de Bodrum'dayım.
Ne zaman buluşuyoruz?
Salı günü dönüyorum. Bekliyorum. Dün Kenan Doğulu vardı. Onu seyrettik akşam.
Süper.
Onlarla takıldık. Bugün onlarla gezdim. Biraz yarın da herhalde kalırım dönerim. Salı sabah döneceğim.
E hadi bakalım.
Ne kadar buradasınız daha beyefendi?
Kayıttan çık sana iki kelime yapacağım.
Ay Allah dur kayıttan çıkıyorum dur.
Ya yemeği bize yemeği yedirmedi ya. Yemeği yedirmedi bak. Kayıtta sürekli böyle.
Abi yedirmez çık.
Böyle.
Evet abi tamam güzel bir kanal. YouTube'da yani. Yutmak lazım onu yani. YouTube, onu YouTube ortadan kaldırmak lazım.
Bak sana şuna bak. Adam da yılmış yani bak YouTube'da.
Dur çı- dur yukarı çıkıyorum işte kayıttan çıkıyorum bir saniye.
Çık kayıtta.
Dur.
Ya gökyüzüne git.
Önümüzde gördüğümüz o pembe tabanlı alt taban normalde façtır bir Belçika tatlısıdır. Belçikalılar bunu irmikten yaparlar. Biz bunu tamamen değiştirip kabakla mangoyu mixleyip içerisine özel üzümlerle hazırladığımız alt taban façtır. Üzerindeki dondurmada keçi, manda, inek sütü ve Kastamonu sahlebinden 1950'li yıllara ithaf olarak hazırladığımız yalnızca süt ve sahlep dondurmasıdır. Şimdi diğer tatlıya geçelim.
Diğer tatlıya geç.
Limon ve portakalla birlikte hazırlanmış muhallebiyle birlikte tarçınla terbiye edilmiş pancar carpaccio.
Bak muhallebi istiyordum.
Afiyetle yiyebilirsiniz.
Sağ ol. Evet.
Bellissimo. Evet efendim inanılmaz bir yemek yedik. Erkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bir tanesi arkadaşımızı orada bıraktık influencer. <laughs> Influencer orada bulaşıkları yıkıyor. Ay Allah.
Çok uygun. Çok uygun.
Ay Allah evet.
Ha buradaymış.
Ha buradamış.
Ha buradayım pardon.
Efendim her şey için çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Erkan Bey çok teşekkürler sağ olun. Erkan Bey de müziği açıyor telifi yiyelim diye.
Pardon, telif.
Ben bulaşıkları yıkayıp hemen yetişiyorum size.
Evet. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Arrivederci, ci vediamo.